İnsanlar, umarım mükemmel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün karşınıza Wulf Dorn'un Psikiyatrist kitabıyla geldim. Bir gerilim romanı kendisi. Hiçbir zaman gerilim romanı okumadım. Çünkü gerilimdir, korkudur. Bunlar bana çok işleyen şeyler olmuyor. Korku oyunları hariç. Cidden korku oyunları inanılmaz korkutuyor beni. Ama filmdir, kitaptır çok korkutmuyordu. Bu da korkutmadı ama cidden böyle biraz gerildim, böyle bir sıkıldım, bir hissi çok oldu. Cidden gerilim konusunda bayağı iyi bir kitaptı. Yani bir gerilim kitabı, gerilim romanı okuyorsanız kesinlikle önerebileceğim bir kitaptı. Kitap 416 sayfa. Ben şöyle bir kapağını da göstereyim. Birazcık kapağı da zaten gerilim havası veriyor haliyle. Biraz, ben kütüphaneden aldığım için kapağı birazcık eski olabilir. Şöyle bir de arkasını göstereyim. Kitabın konusundan çok kısaca bahsetmek istiyorum. Ellen adında bir psikiyatrist var ve onun eşi de psikiyatrist, o da Chris. İkisi orman kliniği denen böyle biraz akıl hastanesi gibisinden bir yerde, bir klinikte çalışıyorlar. Ve Chris tatile gidiyor. Avustralya'nın hiç telefon çekmeyen bir yerine gidiyor. Hiç ulaşılmayacak bir yere gidiyor. Giderken de Ellen'a diyor ki tam senlik bir vaka var. Bu işte vakaya, işte bu hastaya bak. Kadın bir mağdur, hani bir dayak yemiş, bir böyle eziyet çekmiş bir ve içine kapanık gibi böyle çocuksu da bir sesi olan bir kadın vakası var. Ve onu veriyor eline. Ondan sonra bu adam yok. Sonra Ellen da hasta işte konuşuyor falan filan, hastaya temas kurmaya, işte iletişim kurmaya çalışıyor. Ama bir türlü çok daha başarılı olamıyor. Hasta birazcık çekingen. Neyse, sonra bu hasta kayboluyor ve bu hastayı tek, yani koca klinikte tek gören kişi Ellen. Sadece Ellen gördüğü için de birkaç zorluk yaşıyor. Bunu anlatıyor. Çok fazla detaya girmek istemiyorum. Girsem şu an 10 dakika anlatırım ama bu gerilim kitabı olduğu için sizin keyfinizi kaçırmak istemiyorum. Bu kitabı okumanızı çok isterim. Benim kitap hakkında yorumlarıma gelecek olursak da ben kitabı çok sürükleyici buldum. Okurken hiç sıkılmadım ve okuması da çok zor olmadığı için mesela metroda, öğle arasında, işte ne bileyim boş kaldığım her vakitte okudum. Bayağı uzun bir zamandır böyle 400 sayfalı bir kitap okumuyordum. Böyle kısa kitapları okurken daha güzel ilerliyordum. Çünkü uzun kitapları okuduğumda birazcık zaman fazla geçtikçe böyle bulanıyordum, sıkılıyordum. Ah, şu kitap bir bitse oluyordum. Ama bu kitapta hiç öyle bir şey yaşamadım. Bu kitabı okurken bir sürü kitapta okudum ama hiçbir zaman unutmadım. Çünkü çok hafızada kalan bir konusu ve çok hafızada kalan olaylar yaşanıyor. Kitap hakkında yorumlarım bu şekildeydi. Ben kitabı çok beğendim. Umarım siz de okursunuz ve beğenirsiniz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.